Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars çekiyorum arkadaşlar. Bu kanalda ilk Brawl Stars videom olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biraz baş oynadım. Oyunun içi başlamasındaki şeyleri falan bitirdim. doksan kupa oldum yani. O kadar fazla oynamadım. Bir sadece El Primo, şu üç var. Onları da oyun başında veriyor karakterleri ve başlayalım hemen. Tek hesaplaşmaya girelim bakalım. Çok heyecanlıyım arkadaşlar çünkü ilk Brawl Stars çekiyorum. Normalde ben bir tane daha video atacaktım arkadaşlar YouTube'a ama o yüklenmedi nedense bilmiyorum. Video bayağı uğraşmıştım da herkes direkt kutulara dalıyor ya. Ha kardeşim, kutunu çaldım da bir şey demezsin herhalde. Tamam demezmiş. Öyle dedi. Ya size demedi de duymadınız. Burada da şeyler var şöyle. Şu anda aldığım karakterin ismi El Primo arkadaşlar. Bu arada bilmeyenler varsa diyeceğim de çoğunuz biliyordur herhalde. Hmm, iki tane El Primo. Ay bir tane El Primo var. Geldim kardeşim. Bakın şimdi şuraya. O tam isabet. O da oraya kaçtı. Ve bitti. Tek hesaplaşma. Şimdi arkadaşlar o gördüğüm kişinin işi bitti. Yani nerede olduğunu bilsem işi bitti de. Heh, şurada şimdi. Kardeş görüşürüz. Baba şimdi dakika bir gol bir arkadaşlar. İlk oyunumuzdan böyle oynuyoruz. yüz kupa oldum ve görevler açıldı. Var mı şu an görevler? Bakalım görevlere. Hı. üç savaş kazan, iki oyunda etkilenen on beş küçük. Çift, hesa-, çift hesaplaşmada yani arkadaşlar on beş güç topu topla diyor. Toplarım. Yani kolaydır. Ama şimdi bizimki de hemen ölürse işimiz zor vallahi. Başlayalım. Burada takımlar var. Brawl Stars da değişti arkadaşlar. Uzun zamandır oynamadığım bir oyun oldu. Yani ben de ona emoji atayım bari. Kardeşim ben oyunu biliyorum. Ben oynayayım ondan. Sen biraz daha dikkat etsen. Şu an iki oldu. Ha, adam buraya geldi. Buraya geldi. Eyvallah.
Tamam. sekiz oldu. dokuz oldu. Hayır, şuradakileri almam lazım. on bir olacak. Canım giderse hemen şunu atlayacağım zaten. Hop. Kaç kaç? iki bin altı yüz gidiyor. Hayır, tamam, kurtuldum. Son anda ölecektim görev yapmak için. Neler yapıyorum neler. Hadi hadi hadi, bitti. Tamam. on beş tane yaptım. Ha, arkadaşım da var. Sen ne yapacaksın? Arkadaşını nasıl çağıracaksın? Aa, arkadaşı geldi. Hadi. Aa, o da gitti, o da gitti, o da gitti. Ben de öleceğim büyük ihtimalle. Ölmedim. Beni onun arkadaşı da olacak. Şimdi benimki de dolsun, ikimiz gidelim oraya. Ha şimdi. Gel kanka gel. Gel kanka, onları ezeceğiz ezeceğiz hadi. Bekle ama gelin ya. Onlar gelmiyor arkadaşlar. Ah şimdi geldi. Geldi gel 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 hadi gel hadi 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 hadi. Ha. Kazandık arkadaşlar. on beş tane de topladık. Saydım bunu. Bakalım görevlerde. on iki tane mi? Adam öldürdüklerimizi saymıyor mu? Yoksa sadece adını öldürdük. Anlamadım arkadaşlar. Konuşamadım. Şimdi alalım şuradan şunu. Yeni karakter için de da olmadı. Üç savaş kazan demişti arkadaşlar. Kazandım hemen. Kolay zaten bizleri, bizim için. Bunun serisi olur mu bilmiyorum ama büyük ihtimalle olabilir. Şimdi atlayalım, gel kanka gel kendin niye gelmedin? Beni niye yanlış yalnız bırakıyorsun, yanlış dedim. Adam kafasına atlıyor ya. Şimdi bunu da öldür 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 öldür. Easy win, easy win. Bu kadar pro oynuyorum arkadaşlar yani. Ah, şimdi bakın hoppa, bu da gitti. Şimdi başka var mı? Başka var mı? Bu var. Şimdi zaten zor bir şey olduğunda direkt basacağım. Özel gücü. Ah, sekiz yüz yirmi canı kalan bir tane şey var. Şimdi hoppa, zorlanmadım da olsun attım arkadaşlar. Benimkileri almış. Heh, öldürdüm. Seni de öldüreyim, seni de öldüreyim. Kanka ben, ben bu kadar çalışıyorum, sen hiçbir şey yapmıyorsun. Şunun yanına gideyim.
Arkadaşı da geldi. Bir şey olmaz arkadaşına. Ben hallederim. Sen öbürünü hallet, öbürünü. Arkadaşın hiç de kurtarmaya gelmiyor. Ha, ne yapacaksın? Sıkıştın. Kazandık yine. Her zamanki gibi. Yani kolay arkadaşlar bunlar bizim için. Bu da bitti. O da bitti. Şimdi ender bir şey çıktı. Kutular kaldırılmıştı biliyorsunuz. Bakalım ne çıkacak. iki yüz savaş yaptım. Hemen altı dakika olmuş arkadaşlar şeyde. Nasıl artmış? Şimdi El Primo'yu güçlendireceğim. Çünkü en sevdiğim o. Ah, bitti. Param, evet param bitmiş galiba. Şimdi buradan bir şey var mı? Bundan da vermiş. Tamam. Daha fazla geliştirebiliyor muyuz? Para istiyor. Tamam, devam edelim. Üçüncü savaşımda kazanıp hemen tekli oyunculuğa geçeriz. Tamam. Şimdi benim takımda bu var. Ay, hiçbir işe yaramayacak ama olsun. Hiç yoktan iyidir. Değil mi? Şimdi şuradakini de alalım. Ayrı ayrı gez ya da gezelim ya. Senden zaten hiçbir şey olmaz. Şimdi kardeşim mekana geldik de ölecektim ya. Heh, tamam kurtuldum, merak etme. Sen bir şey yapmasan da. Oha. Bizim adam da iyi oynuyor. Yani boş değil. Hayır. Brock'un yanına geldim. Burada ne? Hemen iyiydi o da. Burada Nita var diyecektim. Evet burada. Ama bunlar da bota benziyor arkadaşlar. Neyse bize hiç vurmuyor. Birinci oldum her zamanki gibi. Çıkış bakalım ne gelecek. Bir şey gelmedi. Şimdi ne, ne yaptık? yüz elli kupaya bekleyelim. Savaş topu açılsın. Bir elde onunla atarız. Ama arkadaşlar o şey video bayağı uğraşmıştım. Bir iki saat vakit. YouTube'a atmaya çalıştım ama video kayboldu bir anda. Nereye gittiğini bilmiyorum. Yüklenmemiş. Ama çok moralim bozuldu. Kanalı ben kapatasım diye bir düşünce geldi de. Neyse dedim. Şimdi burada.
Ve hadi topladık. Ora benim, o benim kardeş. Adam sinirlendi. O burada bir sürü var. Barış, biri bunları yem olarak koymasın. Gidiyoruz. Tam üstümüze geliyorlar. Ha, şimdi. Kardeşim. Merhaba. Benden yani. <laughs> Ona ne oldu? Adam dumanda öldü galiba. Dumanda nefes alamadı işte arkadaşlar. Böyle sigara içmeyin. Kamu spotu gibi oldu bu da. Hadi iki, bir el daha atalım. Hadi açıl açıl. Arkadaşlar söyleyeyim, videoları aralıklı kaç dakika uzun video çekeyim onu yorumlara yazın. Yani kaç dakika karar veremiyorum. Kaç dakikalık videolar atayım. Bunu da yazmayı unutmayın. Aa, kardeşim selamünaleyküm. <laughs> Adamın şeyini çaldım, adam çok sinirlendi. Kardeşim ben sinirlenince sen ne olduğunu biliyorsun. Niye sinirlendiriyorsun o zaman? Şöyle aralarına gireceğiz. Oy. Mis gibi. İki kill birden. Şimdi adam biri orada dövüşüyor kardeşim. Geldim kurtarmaya. Adam ne oldu? Görüşürüz. Hesaplaşma kimle? Kim kaldı ya? Abicim gelince bitsin işte. Benim daha çok işim var. Adamlar gelmeye korkuyor şu an. Bakalım nerede? Çıkacaklar mı ortaya? İnternet kopuk bu şeyi veriyor, bağlantı. Hadi ya. Of, neredesin? Lan burada bir yerlerde mi acaba ya? Hı, geliyorum al. Beni o kadar uğraştırmana değdi mi? Vallahi değdi mi yani? Tony. Bu arada arkadaşlar bir tane ben kulüp açayım. Diyeceğim de kulüp dokuz yüz kupada açılıyor. Nereye açıyorum? Kulübüme katılın diyecektim de bir dakika. Yani arkadaşlar ben ileride bir dokuz yüz kupayı geçeyim. İkinci bölümde açarız kulübü de. Girmek isteyenler gelir. İsmini de ne yapalım arkadaşlar? Yorumlara da yazın. İkinci bölümü inşallah gelir. Atabilirim.
Adam da orada işte. Kardeşim sen benim kilimi mi çalacaksın? Hı? Yani kilimi derken enerjimi mi çalmayı düşündün? Bir anlik. Teşekkürler. Şimdi şunları kır kır. Tamam. Yeter. Uç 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 uç. Aa, tamam. Senin işin de bitti zaten. Şimdi şunların kafasına uçacağım. Bakın arkadaşlar. Hop. Şimdi tamam. Sen de işin bitti zaten. Adam kaçıyor oraya. Neden kaçıyorsun kardeşim? Neden kaçıyorsun? Bekle şuna bir arkadaşmış gibi davranayım. Bana vurursa direkt dalacak. Dalacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaş gibi davranıyorum. Vurursan dalarım. Dalar. Sen istedin. Gel buraya. Gel buraya, sen istedin. Ah, orada sıkıştın. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ha, adam taktik kullan bulmuş ya. Aa bak, fake atıyor bana. Kendi halinde. Ha, oraya sıkıştı. Şimdi işi bitti arkadaşlar. Dal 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 dal. <laughs> Uzanarak oyun bitti arkadaşlar. Yani yatarak. Bu kadar kolay. Şimdi bas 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 bas. Süperenler bir şeyler diyordu arkadaşlar. Bunlardan karakter çıkıyor mu? Onu da yazın yorumlara. Çünkü ben hiç karakter çıktığını görmedim. Hep bunlardan çıkıyor. Ha, şimdi savaş topu geldi. Savaş topunda en iyi ne olur ben de bilmiyorum. Olsun. Alalım bakalım. Nasıl olacak. Bu oyunu biliyorum da arkadaşlar. Aa, top değişmiş. Önceden futbol topu vardı arkadaşlar. Bir de böyle bir ekran yoktu. Onlar değişmiş. Kardeşim hemen dalıyordunuz ya. Öf. Biz daha başlayamadık arkadaşlar gördüğünüz gibi. İnternette zaten çok kötü çekiyor. Ben kaleci olsam mı? Kaleci, kaleci, kaleci olun. Kaleci, kaleye geç, kaleye geç. Aa, kendi kaleme gol attım ya heyecandan. Bana ver, bana ver, bana ver.
Ya üf, atacaktım tam da ya. Kaleye geliyorlar, kaleye geliyorlar. Tut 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 tut. Topu tut, topu tut. Topu tut kanka, topu tut. Topu tut lan, topu tut, topu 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 tut, topu. Topu diyorum, topu ya, sinirlendirdiler. Hadi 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 hadi. Hadi. Oha. Oha arkadaşlar ya. Bu nasıl olabiliyor? Çizgide durdu ya. Bunu da açıklasınlar ya. Bu arada arkadaşlar hangi takımda olduğunuzu yorumlara yazın. Fenerbahçeli mi, Galatasaraylı mı? Hangisi olduğunu. Kardeşim niye boşuna kullanıyorsun ya? Öf, iyice sinirlendirdiniz ya. Öf, alın ya. İşte böyle Ahmet Furkan Y T gol atar. Bu arada ismi Ahmet Furkan Y T arkadaşlar. Şimdi vur vur vur. Hayır, ölme ölme. At hadi kardeşim, at. Allah rızası, onu da kaçırırsan. Yani oyun oynamayalım. Devam et, devam. Tekrar oynaya basacağım, böyle tekrar oynarlar mı? Diyeceğim de oynama yokmuş. Ne? Yok, asla. Asla ve kat A. Yeni görevler geldi mi? Gelmemiş. Tamam, devam edelim. Bir el daha atalım. Sonra videomuzu bitirelim. Çok uzun olacak yoksa. Hadi açıl. At hadi. Yani açıl yani. Anlatamadım. Uçan El Primo var bizde yani. Çok easy bir oyun olacağını düşünmüyorum da. Kardeş biraz hızlı olmadı mı? Salise bir gol bir oldu bu. Önceden dakika bir gol bir oynuyorduk da biz. Ondan dedim. Ama bu adam çok iyi oynuyor. İki gol de o attı. Maç bitti hemen. Bir, bir el daha atalım arkadaşlar. Maç çok hızlı bitti. Hemen oyna tekrar. Bu son oyun olsun. İnşallah yine hızlı bitmez hemen. Arkadaşlar hadi vur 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 vur. Vur vur vur. Hah. Öldüm. Hadi kanka bir topu alın ya. Biri topu alsın. Tamam arkadaşlar, ben iki dakika kalede duruyorum. Siz gidin. Ben şurada iki dakika çekirdek çitleyeceğim. Ah, ateş ediyor. Kardeş iki dakika bir çekirdek çitlettirmediniz ya. İki dakika bir şey yapacak. Hayır. Gol yedik arkadaşlar ya. İki dakika çekirdek çitletmeye gelmiyorlar ya. Sinirlendim. Az önce şakasını oynamıştım. Gerçek şakasını oynamıştım. Şimdi gerçeğini oynatacaksınız illa. Diyeceğim de.
Top. Ver ver bana ver bana ver bana ver kardeşim. Kardeş. Kardeş ölüyorsun işte kardeş ölüyorsun Fuat abi ölüyorsun. Ölüyorsun. Heh, tamam. Eyvallah kardeş. Bir bir oldu. Bu golde son gol son gol son gol. Hoppa hoppa hoppa. Hoppala cuppala hoppala cuppala hoppala. Hadi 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 at at kardeş at. At. Uf ve videomuzu da bitirelim. Adam sayesinde videomuz da çok uzun oldu nedense. Brawl Stars oynarken zaman hızlı geçiyor. O zaman arkadaşlar burada videomuzu bitirelim. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bu arada arkadaşlar beğenme butonuna böyle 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 basmayı unutmayın. Hoşçakalın.